hazırlaşmışsınız. Başlayın. Güzel hayat seven, duyan Biz bu filmlerle büyüdük. Biz bu musikilerle sevdik. Ben gülem, gülüzüm, yarım, sama, Biz salma. sehire inandık, ruhlandık. Güzel ama ona bu sayede bir Hatirelerimizden gitmeyen Azerbaycan filmlerindeki musiqilerden ibaret konsert. Adın nedir? Süleyka. Aşık olmasan ki? Ayuka. Göya bir bak göya bir bahas, hayat gözler vay Allah. Yatımda kaldı gül çabalı. Gün keşer, aya döner, su akar, çaya döner. Al da. Bir akşam kinoda 2 Ağustos Milli Kino Günü'nde saat 22'de İçtimai TV'de.